Sevgililer Günü. Çoğu kadının aman hiç önemsemem deyip tüm gün hediye beklediği gün. Peki Sevgililer Günü neymiş? Nereden geliyormuş? Biliyor muydun? İran iki bin on bir yılında Batı kültürünün ülkedeki etkisini azaltmak için Sevgililer Günü kutlamayı yasaklamış. Böylelikle Sevgililer Günü kartları, ayıcıklar ve Sevgililer Günü'nü çağrıştıran tüm hediyeliklerin satışı da yasaklanmış. O güne kadar ithal edilen ya da üretilen tüm hediyeliklerin ise ne yapıldığı, nereye sokulduğu merak konusu. Sevgililer Günü'ne özel tüm hediyeliklerin rengi kırmızıdır. Bunun nedeni ise kanın kırmızı olması. Çünkü iki kişi arasında aşk başladığında kalp daha fazla kan pompalamaya başlar ve kalp pompaladıkça her yer kan olur, kan gövdeyi götürür. Sevgililer Günü ilk kez bin dokuz yüz otuz altı yılında Japonya'da kutlanmaya başlamıştır ve hızlı bir şekilde tüm dünyaya yayılmıştır. Tarihi de on dört Şubat değil on dört Mart'tır. Yani Japonlar bulmuş, Çinliler üretmiş, bizimkiler de tüketmiş. Kirk Yalon günü sevgilisi olmayanların sevgililer gününe alternatif olarak kutladıkları bir gün. Amaç ise sevgilisi olmayanların farkına varmak. Sevgilisi olmayanlar farkındalık yaratsınlar ki birbirleriyle sevgili olsunlar, değil mi? Antik Roma'da on üç on beş Şubat tarihleri arasında kutlanan Kurt Festivali'nin Sevgililer Günü'ne öncülük ettiği ise bir başka söylenti. Kurt Festivali bir bereket ve arınma festivali olarak anılırdı. Festival öncesi genç erkekler bir kutunun içinden ismini çektikleri kızla festivale katılır ve festivalden sonra da büyük ihtimalle evlenirlermiş. Bu ne lan, Mehmet Ali hikayesi gibi. Allah'ım ne kadar kurra bir erkek. Sevgililer Günü'nün diğer adı on yedinci yüzyılda İngiltere ve Amerika'da sonsuz aşk düğümü olarak adlandırılırdı. Yersen. Akademisyenlere göre ise Saint Valentin kendi ismine özel bir gün belirlemiş ve bu günü bayram ilan etmiş. İşte o gün Sevgililer Günü kabul edilmekte. Saint Valentin'in nişanlıları ve sevgilileri koruduğuna inanılan bir aziz olduğu söylenmekte. Orta Çağ'da erkekler hoşlandıkları kızın ismini bir bez parçasına işleyip koluna bağlayıp bir hafta boyunca öyle gezerlerdi. Hanım köylü deyimi buradan gelmekte. Evet, Sevgililer Günü'nün nasıl ortaya çıktığını öğrendin. Bundan sonra kutlayıp kutlamamak senin elinde. Ha, şunu da hatırlatayım. üç liralık gülü o gün on liraya satıyorlar. Ayık ol, kazık yeme. Ve son olarak ne demiş Serdar Ortaç? Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Naber? Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.